Evet, hoş geldiniz. Evet. Yerine batarya artık. Arkadaşlar da bak bilemiyor. on dört Şubat Sevgililer Günü. İnşallah her daim sevgili olursunuz. on dört Şubat on dört saat on dört dakika on dört. Hayırlara vesile olsun inşallah. Zeynep Hanım, siz kendi hür iradenizle Kadir Kaya'yı herhangi bir baskı ve etki altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kadir Kaya, siz de Zeynep Zincirkıran Hanı, Kıran hanımefendiyi herhangi bir baskı ve etki altı, altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Şahitlerimize soralım. Melek, siz mi? Melek, siz de bu sözlere şahitlik ediyor musunuz? Teşekkür ediyoruz. Mehmet Çelebi, şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Fatma Ulu,
Ediyorum.
teşekkür ediyoruz. Turan Yılmaz, siz de şahitsiniz. Gelin Hanım hazırlıklıymış. Özel öyle değil mi? Eyvallah. Kadir'e de verelim. Eyvallah. Adı ne? Bilal. Rabbim hayırlı eylesin. Allah utandırmasın. Eş olarak ilan ettik. Eyvallah.
Başkanım buyurun. Hediyemizi de verelim.
He, bu fincanlarda inşallah geldiğimizde bize kahve içirirsiniz.
Sayın Başkanım.
yirmi yıldır esnafımıza hiçbir sorun yaşatmadan, hangi sorunumuz var dediyseniz hepsini çözerek bugüne geldik. yirmi yıldır esnafımıza hiçbir zorluk yaşatmadık. Dün yanındaydık, bugün yanındayız. Allah nasip ederse yarın da yanında olmaya devam edeceğiz. Şevket Başkan'ın bize ilettiği sorunları, esnafımızın bize ilettiği sorunları bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza iletmek bizim boynumuzun borcu. Yapılan bütün darbelere rağmen Türkiye dimdik ayakta duruyor. Bunun karşısında durmamız gerekir diyenler bu defa ekonomik darbe yapmak istediler.
Ve biz bu ekonomik darbelere de karşı gene bir kez daha dimdik durduk. Bir taraftan ekonomik darbe yapılmak isteniyor, bir taraftan pandemi şartları, bir taraftan doğalgaz ve elektrik faturalarının yurt dışından gelen, tedariki yurt dışından olan bu elektriğin ve gazın e, vatandaşımıza fatura olarak yansımasına istinaden duymuş olduğumuz rahatsızlık bizim yeni tedbirleri almamıza vesile oldu. Şimdi yirmi yılın birin, AK Parti'nin birinci yirmi yılında ilk kez ekonomik olarak esnafımızın yaşamış olduğu zorluk var. Bunu hepimiz çok net görüyoruz. Bilmenizi isterim ki bu bir geçiş dönemi ve geçici dönem. Bu dönemi de sizlerle birlikte, Cumhurbaşkanımızla birlikte, Cumhur İttifakı ile birlikte beraberce atlatacağız. Ben Esnaf Odası Başkanıma, çok kıymetli şoförler, otomobilciler e, Odası Başkanım Şevket Keskin'e genel kuruluna bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.